Herkese selamlar arkadaşlar, ben Lautar. F C yirmi altı Forvet Kariyeri modunda yepyeni bir video ile beraberiz. Lau Lautar olarak Kayserispor'da yürüyüşümüz devam ediyor.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Kayserispor Gaziantepspor maçındayız.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Evimizde bir gündüz maçında oynuyoruz.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Güzel siyah forma giymek istedim.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Maalesef kaptırdık. İlk on birdeyiz yine. Teknik direktör desteğini sonuna kadar aldık.
Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşıyor.
Antrenmanları vesaire hallettim.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Çok güzel geçti. Kim o öyle?
Bu temas sonrası top kornere çıkıyor.
Messi misin birader? Antep tribünleri Kayseri'ye deplasmana geldiler.
Ceza sahasına doğru kullandı.
Mantılarını, yağlamalarını yediler.
Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştıramadı.
Baklavalarını ikram ettiler.
Kaleci topu elleriyle kontrol ediyor.
üç puan istiyoruz dediler. Kayserispor ligde dördüncü sırada. Çaykur Rize, Trabzon ve Galatasaray'ın ardından. Çaykur Rize garip bir şekilde FIFA'da iyi. Kadrosu demek ki iyi.
Kayserispor oynadığı son maçta güzel bir galibiyet aldı. Fenerbahçe ile karşılaşmışlardı.
Gaziantepspor ise dokuzuncu sırada şu an simülasyonumuzda.
Bugünkü maça dair tahminlerini alabilir miyiz Ertem Şener?
O karşılaşmada güçlü rakiplerine karşı etkili oynayarak bir gol farkla kazanmışlardı.
Ya vallahi ona basmamıştım ya. İptal etmeyi öğrenmem lazım acilen.
Bana sorarsan tıpkı bir önceki maç gibi bu maçı da kazanacaklar.
İnşallah Ertem Şener. Oy ne güzel bir araya girişti o da. Biliyorsunuz geçen hafta Fenerbahçe'yi mağlup etmiştik deplasmanda.
Kozlowski. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve kaleci bu topa engel oluyor.
Bilal. Bilal var ya, benden önce transfer olacak böyle oynamaya devam ederse.
Lau. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor.
Ama ben en kötüsüne.
Kayserispor topu rakibe kaptırıyor.
Kötü başladık şimdilik.
Lau.
Çok güzel pas.
Ortaya doğru iyi bir top. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas.
At işte.
Öne geçme şansı.
Ya tek de atabilsen.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, karar offside.
Tık tık ya. Tık tık yapacaktık. Semih Güler yılların stoperidir o da.
Gaziantep Futbol Kulübü hücuma çıkıyor.
Melih Kabasakal. Badu Ndiaye. Lautar defansa yardım, yardımcı olmaya geldi. Ama top yine Antep'te.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Tehlikeli geldiler fakat bir pas arasıyla atak sona erdi.
Kritik müdahale rakibin tehlikeli hücumunu kesti.
Ya Lautar'cığım ne yapıyorsun? Kendime kızdım şu an. Neyse ki Bilal var.
Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor.
Oy oy. Neler yapıyorsun? Sonra öyle bir pas veriyorsun ki bizim pasımızı geliştirmemiz lazım, belli oldu.
İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Hop. Hop. Hop.
Şimdi savunmanın dikkatli olması lazım. Ve şutun gitmesine izin vermedi.
Okey. Denememizi yaptık en azından. İlk yarı golsüz bitecek böyle giderse.
Kozlowski
Kozlowski de teknik bir isimdir.
şut fırsatını kullandı ve kaleci kurtarıyor.
Badu Ndiaye neler yapıyorsun? Lautar kafaya çıktı ama vuramadı. bir seksen beş boyundan utan.
Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar.
Savunma bu pozisyonda hata yapmadı ve topu kapmayı başardılar.
Ulan pas istedim, bana atsaydın bomboş koşacaktım ya.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Evet, ilk yarı evimizde sıfır sıfır bitiyor. Gol sesi çıkmadı arkadaşlar. İyi bir günümüzde değiliz gibi ama forvetler biliyorsunuz bir anda çıkar maç kazandırır.
Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı.
Bizim de hedefimiz bu.
Kozlowski.
Aman aman aman.
Şimdi topa bir müdahale geliyor. Lau. Et Bennacer. Önemli bir hücum şansı.
Oy! Neler yapıyorsun?
Şut direkte kaldı ama oyun sürüyor.
Oy! <laughs> Kuvvetli şutla golü atayım dedim.
Bir şansları daha olabilir.
Ya Allah kahretmesin ya.
Ve fırsat kayboluyor.
Çok güzel ataktı arkadaşlar.
Taraftarlar bir an nefeslerini tuttu ama top son anda direkten döndü.
Heyecanlandım. Vallahi çok güzel şuttu. Neyse kuvvetli şutu çözdük en azından.
Melih Kabasakal.
Daha da gidebilirdim orada da. Ya gol de öyle düz gol atmak istemiyorum.
Gaziantep Futbol Kulübü pozisyon üretme çabasında. Kaleye vurdu. Son derece sert bir şut çıkardı ama kaleyi farklı şekilde ıskaladı.
Şovmen bir gol atmak istiyorum ya.
Topun şiddeti yerinde ama isabeti için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Çok güzel geçtik. Çok güzel vurduk. Şut da güzeldi ama.
Kayserispor topu kaptırıyor. Melih Kabasakal. Topu kaleye gönderiyor.
Aman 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 Bilal.
Kaleci kurtardı ama tehlike sürüyor.
İyi out oldu.
Zor bir açıydı ve son derece isabetsiz bir vuruş yaptı.
Vurmak yerine pas veremez miydi acaba? Skor sıfır sıfır olmasına rağmen bolca pozisyon ürettiler.
Evet güzel maç oluyor bu arada.
Şimdiye kadar sadece son vuruşlarda sıkıntı yaşadılar ancak böyle devam etmeleri halinde golü bulacaklarına inanıyorum.
Şimdi çabalarının sonucunu almaya çalışacaklar.
Antep'ten mi bahsediyorsun Ertem Şener? Neler diyorsun?
Ve şimdi top karşı takımda.
Ya çok geç düzeltiyor ayağında. Yani bir saat sürdü düzeltmesi. Zaten yorgunluktan ölmeye başladık. Görüyorsunuz kondisyonumuzu sağ altta.
Semih Güler.
Koşamıyorum. Teknik direktör lütfen beni yedeklere çekme.
Melih Kabasakal.
Söz veriyorum bir sonraki maç daha iyi olacağım.
İleride sabırlı paslarla tehlike yaratmak istiyorlar. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Ah be o golü atmalıydık ya.
Lütfen sahaya yabancı madde atmayınız. Sahaya yabancı madde atanlar tespit edilip cezalandırılacaktır.
Kayseri taraftarı sahaya yabancı madde atıyormuş. Şu an anons geldi duyduğunuz gibi. Ne atıyorsunuz?
Sorescu. Melih Kabasakal. Ve harika engelledi.
Sahaya mantı atıyorlarmış.
Kayserispor'da bir oyuncu değişikliği.
Ve şimdi iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Ramazan Civelek çıkıyor oyundan.
yirmi sekiz numara Ramazan Civelek. Giren oyuncu sekiz numara Laszlo Benes. Gaziantep'te
Benes girdi.
Ceza sahasına doğru gönderdi.
bir oyuncu değişikliği.
Aman aman çocuklar.
Çıkan oyuncu on
Vurun vurun vurun.
Ve pozisyon şimdilik sona eriyor.
numara Kacper Kozlowski. Oyuna giren kırk dört
Ben neredeyim lan?
Melih Kabasakal.
numara Alexandru Maxi.
Kendim unutuyorum ya. Böyle kornerlerde vesaire takıma odaklanıyorum ne durumda diye.
Sorescu. Melih Kabasakal.
İzlemeye dalıyorum. Aman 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 aman. Bilal var ya.
Rakibinin şutunu iyi takip etti.
Ayın oyuncusu sensin yemin ediyorum bak.
Son dakikalarda belki de galibiyet golünü atacaklardı ama kaleci buna izin vermedi ve rakip kaleye ilerliyorlar.
Çok güzel pas. Çok güzel. Hadi lan.
Etkili bir pas olabilir. Kontratak fırsatı yakaladılar.
Oho öldü bizim oyuncu. Koşamıyor ki.
Maçın son dakikalarında Gaziantep Futbol Kulübü golü bularak rakibini yıkmak istiyor.
Yemeyelim ya. Bari beraberlikle ayrılalım.
Sert bir pas gönderdi ve top dışarı çıktı. Kale vuruşu.
Evet, çıktık oyundan arkadaşlar.
Gaziantep Futbol Kulübü oyuncu değişikliğine karar verdi.
Lau Lautar seksen beşinci dakikada oyundan alındı. Yani maçın geri kalanını simüle edelim. Ben o zaman ben de alırdım bu arada. sıfır sıfırda başladığı gibi bitti maç. Yapacak bir şey yok. Evet, eksi on beşi yedik. Neyse ki şimdilik kredimiz yüksek hocada. İkinci maç ama daha da düşürmememiz lazım. Düşük maç performansı ile ilgili kendimizi geliştireceğiz. Siz merak etmeyin. Menajerim ne diyor? Okey. İlerleyelim arkadaşlar. Oy, Çaykur Rize deplasmanı. Ligin lideriydi. Tekrar ikinciliğe düşmüş. Şu an en güçlü Anadolu kulübü olarak gözüküyor Çaykur Rize. Antrenmanımızı yapalım önce. Ne istiyor? Sprint, ince dokunuş. Okey. Bunu yapmıştık zaten. Bizden gol atmamızı istiyor sonunda. Burayı bir kaçırdık ama yapacak bir şey yok. Oh be! Allah! Antrenmanla sakatlanan ilk futbolcu olacağız. İlk olmaz tabi de. Ah be! Zorlaştı, zorlaştı. Oğlum ben buna nasıl bu kadar çarpıyorum? Hop. Hayır ya. Çok açtım ayağımdan. Yeter. Bir tane de çalışma ekleyelim. Ben biraz pas çalışmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle basit bir taneyle başlayalım. Bizim paslarda sıkıntı var, farkındasınızdır. Lautar'a verin. Ah be, onu atmamalıydım. <laughs> Lan gözüm <laughs> diğer oyuncudaydı. Zorlaştı. Kontrol etmesi zor arkadaşlar. Ha, bizim topu kapmamızı mı istiyor? Hemen. Baya kötüyüz ya. Allah'ım. <laughs> Aa! Lan koşsana. Biz maçımıza geçelim arkadaşlar. Rize deplasmanındayız. Hemen bir formalar. Formalar iyi gerçi. Forvet olarak oynuyoruz. Hadi bakalım. Rize'de mavi saçlı, mavi sakallı forvet Kolombiyalı Lau Lautar. Geçen hafta gol atamadı, üzgün.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız.
Haydi bakalım. Yine ceza sahası dışından gol istiyor benden.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Mesela keşke bir iki tane daha böyle spikerle Özkan Öztürk dışında bir iki tane daha yorumcuyla böyle dört beş tane olsa da karışık gelse her hafta.
Çaykur Rizespor, Kayserispor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
Tabii bu dediğim zor.
Herkese iyi seyirler.
Yani imkansız mı? Değil. Ama keşke öyle bir şey olabilse mesela.
Kornerden topu içeriye doğru kesti.
Çok daha gerçekçi ve çok daha keyifli olurdu. Bizimki de şey değil mi tam?
Bir şut ve gol!
Ama bismillah ya. Niye bomboş önü?
Bu kadar erken bir golü onlar da beklemiyordu.
Ben de beklemiyordum. Önü bomboş.
İşte golü tekrar izliyoruz. Temiz bir son vuruş olsa da ön alanda yaptıkları baskının goldeki payı çok büyük.
Bizimki de tam şey, buldun bunu yiyorsun. Yani Türkçe spikeri daha yeni bulabildik.
Ramazan Civelek ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor.
Verdim de kimse yok yani. Tam bir Anadolu kulübüyüz ya.
Ve bu pası geçirmiyor.
Tuaylan Antalyalı.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Papa Nikolao.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Çok ince bir pas gönderiyor.
Çok güzel pas lan.
Tehlikeli olabilir.
Lan bu pası ne olur asiste çevir lan. At diyeceğim de hiç öyle bir görüntün yok şu an.
Şimdi beraberlik fırsatı. Çok net bir golü kaçırdı ve beraberliği sağlayamadı.
Hiç öyle bir görüntün yok. Gidişinden belliydi kaçıracağın ya.
Bakalım maçın kalan bölümünde bu fırsatı kaçırdığına pişman olacak mı?
Tekte ne güzel bıraktık be. İşte bir gün Real Madrid'e, Barcelona'ya transfer olursak bu asistlerimizi gole çevirebilir takım arkadaşlarımız. Öyle umut ediyorum.
Etpenaser. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi.
Lautar.
Rakibinin şutuna geçit vermedi.
Korner. Topu istiyorum. E kullan artık.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti.
Gerçekten.
Gelen topu engelliyor ve takımını rahatlatıyor.
Ay bu takım beni kanser edecek. Tövbe tövbe. Hop.
Şimdi büyük bir baskı altında. Ve top çizginin dışında. Kayserispor taç atışıyla başlayacak. Lau.
Ah be. Yine korner de yani kornerleri etkili kullanamıyor ki takım.
Beraberlik golünü arayan Kayserispor bu korneri iyi değerlendirmek istiyor.
Şöyle ön direğe koşsam arkaya açar. Ben arkaya gitsem, arkada dursam önde paslaşır.
Korner pozisyonunda kafayı vurdu ama top üstten dışarı gitti.
Topu çok iyi takip etti. Kafayı da vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Hakem faulü verdi. Çaykur Rizespor serbest vuruş kullanacak. Topu havalandırdı.
Bir şey diyeceğim. Çaykur Rizespor'un kadro da aman aman değilmiş. Niye bunların yıldızı diğer Anadolu kulüplerine offside bu arada ya?
Kayserispor geçtiğimiz on beş dakikada topu rakibine göstermedi. Bu şekilde topa hakim olmaya devam ederlerse beraberlik golünü bulmaları son derece mümkün.
Ben istediğimde atmıyor. Bunların yıldızı niye fazla acaba? Ha, diğerleri üç yıldızsa bunlar üç yıldız, üç buçuk yıldız örnek veriyorum.
Çaykur Rizespor kanattaki boş alanı kullanmak istiyor.
Göztepe mesela ligin en düşük yıldızlı takımı gözüküyor ki bence alakası yok. Göztepe bunlardan kat kat Kayseri'den de Rize'den de gerçekte daha iyi bir kadroya sahip.
Lau. Ramazan Civelek.
Ya o nasıl bir pas?
Çaykur Rizespor topu kontrol ediyor.
Aa, benim karakter kafayı yedi.
Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Müsait pozisyon.
Kafaya çıkamadık. Rize deplasmanından yenilgi mi gelecek?
Engelledi ama top tehlikeli bölgeye sekti. Ceza sahasına doğru bir orta. Etkisiz bir kafa vuruşu oldu. Kaleci kurtarıyor.
Kayseri'de peri masalı sona mı erdi?
Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor.
Her şey güzel gidiyordu. Bir anda işler kötüye gitti.
Ramazan Civelek.
Ya ona değil, vallahi içerideki adamaydı ya.
Havadan çok tehlikeli bir top. Kayserispor topu kontrol edemedi.
Kafayı yiyeceğim ya. İşte P E S'ten sonra yıllardır oynamayıp şimdi FIFA'yı öğrenmeye çalışmak, bunları yapamıyorsunuz.
Papa Nikolaou. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
İyi bir pas denedi. Ve topa müdahale etti.
Savunmadan muhteşem bir hamle. Şutun kaleyi bulmasına izin vermedi.
Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor.
Ulan bu pasları da atabileyim ama ya. Dümdüz bir pas ya.
Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Evet, ilk yarıyı geride bak kapattık. Acil gole ihtiyacımız var. Acil.
Mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor.
Ne oluyor?
Kayserispor rakibine karşı bir gol geride.
<laughs> Bu ne arkadaşlar? Ben neredeyim? Ya bu oyunun bu bug'ları beni delirtiyor ya. Aa. Ayarlar desek. Oyun ayarlar. Şuraya bir gireyim. Başka bir ekrana girdirmiyor ki beni. Düzelmezse mecbur maçı sonuna simüle edeceğim. Yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Yok. Mecbur. Yapacak bir şeyimiz yok. üç bir yenildik bir de üstüne. Golü de biz atamadık bir de üstüne. Eksi yirmi beşi verirsin bir de şimdi. Eksi on beşi verdi. Oh. Saçmalık ama ya. Oyun yani. Bunları düzeltemediysen çıkmamalıydın piyasaya. sekiz puan geldi arkadaşlar. Şimdi. Kısa pasa iki, bir tane daha aynen. Uzun pasa verelim. Uzun pasa bir tane daha. Uzun pasa bir tane daha. Şut gücüne bir tane. Dengeye bir tane. Dengeye iki tane. Top kontrolüne tamam, yeter artık. Hepsini dağıttık. İnanılmaz arkadaşlar. Evet, Eyüpspor maçına geldik. Eyüpspor maçını bir sonraki videoya bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.